Hava yağacak herhalde. Kapandı arkadaşlar. Yürürken yine buldum bakın. Kafamı bir eğdim aşağıya doğru. İkisi de yan yana duruyor. Gördüğünüz gibi. Biri şurada, biri şurada. Büyük ihtimalle 1915 ya da 1913. Onun gibi şeyler. Büyük ihtimal Yunan mavzer. Neredeyse, neredeyse değil yani. 100 yılı geçmiş. Bu topraklarda duruyor. Adamların da attıkları mermiler burada duruyor. Düşünebiliyor musunuz? Adamların attığı boş kapçıklar daha çürümemiş. Burada duruyor. Hemen Yunan destekçileri hala daha ülkemizdeler yani bunlar. Soyları daha kurumadı. Mermileri bile çürümemiş. Soyları kurur mu? Ben de böyle şeyleri seviyorum bulmayı. Hoşuma gidiyor. Oo, feci rüzgar var. Arkadaşlar <clears throat> hava kararmadan koyunlar bakın şu taraftalar. Hava kararmadan şöyle bir tane çuval ayarladım. İçine sap doldurdum. Yumuşak bir zemin oluşturdu. Gece 11 gibi falan yatar koyunlar. Yatmadan önce bu şekilde ocağımı ayarladım. Meşe odunlarımı ayarladım. Bunlar bir saat kadar falan dinlendiğinde ben de üşümem en azından. Hazırlıklarımı bu şekilde yapıyorum. Şurada taşları falan toplayayım böyle bu şekilde. Çünkü rüzgarın ne olacağı belli olmaz. O yüzden ben bir şekilde önlemimi alayım. Böyle koyayım buralara. Odunlarımı falan ayarlarım. Şuraya da otururum şöyle yumuşak bir şekilde. Koyunlar da tam şu önümdeki çukur zemine yatıyorlar genelde. Oraya yatarlar. Ben de bu şekilde onları izlerim bir saat kadar falan, müzik dinlerim, zaman geçiririm. Sonra yeniden yaylıma gideriz. Bugün hava bayağı kapalı. Belki yağmur da yağabilir. Şef olmadığı için bir hayli zorlanıyorum. Çünkü çantam ağır oluyor. Yağmurlu mesela koymadım. Yağmaz falan diye. Keşke koysaymışım. Durumlar böyle. Yine gece oldu. Ateşi yaktım, koyunları yatırdım. Kimisi yatmış, kimisi ayakta dikiliyor. Herhalde yine bir saat kadar falan yatarlar. Geçen sefer 15 dakika falan oldu diye kaldırdıydım ben koyunları. Dedem dedi kaldırma. Onlar dedi kalkacakları saati bilirler. İşkembeleri boşalmaya başlayana kadar yatarlar, yevişlerini getirirler. Ondan sonra daha iyi yayılırlar dedi. Ben de zannediyordum ki fazla yatarlarsa yani zamandan kaybederiz, bir an önce gitsinler.
Bir an önce karınlarını doyursunlar diyordum. Ama öyle olmuyormuş işte. Öğreniyoruz bir şeyleri bir şekilde. İnsanoğlu öğreniyor her geçen gün bir şeyleri. Böyle arada kalkanları gidip çeviriyorum. Çevirmezsem eğer diğer yatanları da kaldırıyor. Kızım bak kızacağım ama ha. Hepsi doydu da siz mi doymadınız? Yatan hayvanı da kaldırıyorsunuz ya. Ortam güzel. Ortam güzel de. <sighs> Yine ekmek almayı unuttuk. Her zamanki gibi yine acıktık. Çekirdekle falan suyla idare ediyoruz bir şekilde. Ama bir gün et getireyim de ben burada şu koyunlar eğer yatarlarsa o zaman biraz et pişireyim çünkü sınırsız meşe var. Feci rüzgar var arkadaşlar. Gece yaylımına kaldırdım koyunları. Yaklaşayım da konuşayım siz iyi anlayın diye. Bakın böyle arpa sapı yiyor işte kuzular, koyunlar. Gördüğünüz gibi. Arada da meşe yaprağı yiyorlar. Şu anda yedirecek başka bir şey yok. Mecburuz yani anlayacağınız. Bunlar bir tahminim herhalde 3'e kadar falan yerler bu şekilde. Kızım gitmeyin o tarafa. Bu ne, kaplumbağa kabuğu herhalde. Kaplumbağayı ezmişler. Bu hale gelmiş. Yapacak bir şey yok. Durumlar böyle. İdil de hemen sürünün alt tarafına geçmiş. Bundan sonra demeyin yok ben gece yaylımı görmedim. Gece yaylımı nasıl oluyormuş bilmiyorum. Bana göstermediler demeyin. Bakın öğretiyoruz. Öğretiyoruz, öğrenin. Ben de kendim öğrenmeye çalışıyorum zaten. Namussuz oğlaklar da burada. Bunlar da hızlı hızlı karınlarını doyurmaya çalışıyorlar.
Yani arkadaşlar şu güzelim doğanın içerisine getirip de şu pisliklerinizi atmayın ya. Lütfen atmayın. Bakın bunları arkanızda beğenmediğiniz çobanlar temizlemeye çalışıyor. Kontrollü bir şekilde böyle bunları yakarak temizlemeye çalışıyorum. Bakın içinde ilaç atıkları var. Hey! Hayvanlar zehirleniyor. Doğadaki kuzular zehirleniyor. Hadi kızım dönün geri. Ateş var orada hadi. Yani yapmayın lütfen, bunu yapmayın. Ya atacaksanız güzel bir yere atın. Ya da bunları gömün, bir şekilde gömün. Yazık, günah. Sular zehirleniyor ya. Sularımız zehirleniyor. Hayvanlarımız zehirleniyor. Doğa sizin çöplüğünüz değil. Arkadaşlar nasıl özlemişler yeşili anlatamam. Yeşil bir şey bulamadım da kamış buldum. İdil de burada koyunların arasında çok mutlu gördüğünüz gibi. <laughs> Onu ittiriyorlar ama bak. İnşallah boyundaki demirler zarar vermez. Yani şeyi bulabildim ancak kamış bulabildim. Bu kamışları, su kamışı. Hey kızım, stay! Şu yanımızdaki hemen şu görünen yerde Porsuk Çayı. Eskişehir Porsuk Çayı. Haydi kızım, haydi kızım. Bunları eğer önde durmazsanız böyle bu tarafta ekili araziler var, onlara doğru giderler. O yüzden böyle hep önlerinde durmam gerekiyor. Rüzgar da var bir hayli. Tahminim bir ayı falan geçti herhalde. Hep yukarılara gidiyordum. Gece yaylımı falan yapıyordum biliyorsunuz. Bugün hemen dedim getireyim şuralara biraz yeşilleri alsınlar. Yeşillik de iyi geliyor çünkü hayvana. Haydi kızım. Bunlara böyle bağırmadın mı olmuyor. Hey! Hey! Çünkü sesin desibeli yüksek olmadığı zaman sizi algılamıyorlar. Çocuk gibi. Algılasalar da hiç oralı olmuyorlar. Hay kızım çekil lan. Önemsemiyorlar yani, açıkçası insan gibi duymazdan geliyorlar. O yüzden şu dikenler de her yerime battı ya. Böyle yapmam gerekiyor. İşte! Size ben böyle kısa kısa videolar halinde hazırlıyorum. Ondan sonra onları bir araya getirip koyuyorum yani. Günlük. İşte bugün şunları yaşadım ya da 2 gün boyunca bunları yaşadım falan diye. Bu şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Kızım çekil lan!
Geçen birisi söyledi. Buralarda da varmış aslında kurtlar. Bakın şu yukarıda sarı bir alan var, gördünüz mü? Şurada. İşte o sarı alanın olduğu yerin üst tarafında, ormanın dibinde yatırıyordum o koyunları. Orada otlatıyordum. Ama o kadar özlemişler ki yeşili anlatamam size. Kızım çekil! Normalde hep aşağıya getirirken koyunları ovaya hiç böyle bunların yüzüne dahi bakmazlardı, yemezlerdi. Şimdi ölür gibi yiyorlar. Diğer yerlerde bu şekilde kuru. Bir tek yeşil görünen kamışla dağdaki meşelerin yaprakları var. Başka bir şey kalmadı. Çok acayip kurak gitti. İnşallah bir an önce yağmur yağar da biraz otlar yeşerir. Ulan teke! Teke de Halep. Arkadaşlar teke diyorum da ben ona oğlak işte, annesiyle birlikte burada. Ve kız kardeşleri var. Bir tane de beyaz oğlak var. Mayıs'ta mı doğduydu bu? İşte 4 aylık falandır herhalde. Tam emin değilim.